Falcılar, büyücüler var ya, biz bunları çok böyle veya yedi yedi yediye çok önemli.
Hı hı.
Aslında biz hayatımızın kaderini biliyoruz. Çünkü bilinçaltı biliyor. Ama bir ilişkide senin kalabilme süren dört yıl. Ben senin nasıl gelecekte ilişki yaşayacağını, nasıl evlilik yaşayacağını çıkarırım sana. Ya ben bu aralar bir araştırma içindeyim de aslında buldum da seni de merak ediyorum. Senin kardeşin vardı değil mi?
Evet, iki tane erkek kardeşim var.
Sen ortanca mısın, en büyük müsün?
En büyük.
Peki diğerinin seninle yaş aralığı ne kadar?
Benden bir küçüğüyle dört yaş var. En küçük kardeşimle on dört yaş var aramızda.
En küçük bayağı sorma olmuş.
Evet. Peki neden sordun bunu?
Şu aralar gözlemlediğim ve bir e, araştırma yapmama göre biz anneyle babayla bir bağ kuruyoruz ya, onlar bizim mükemmelimiz oluyor ve bu kardeş doğduktan sonra anneyle babamız arasında bağ çöküyor. Hani bir bağda bir böyle bir başkasına tercih edildim diye ortaya çıkıyor ve bir ilişkide e, çok merak ediyorum, senle de öyle ama kalma süremiz oluyor bizim. Mesela sen biriyle tanıştın e, ve iki yıl boyunca sevgili kaldın ama senin onu tamamen hayatından yok etme dört seneni bulur. Dört yaşındaydın değil mi?
Evet.
Mesela şöyle bir şey, bunu şöyle bir şey oluyor. Dört yaşında olduğun için belki on dört yaşa, yani bu döngüdür yani o yıllara döner ve sen o zamanlarda boşluk hisseder ve hiç olmayacak birinin hayatını alabilirsin. Ve genelde sonu sonunda acıklı biter. Çünkü hani duygusal boşluğunu kapatmaya çalışıyorsun ya, başkasına tercih edildim. Aslında yok, kardeş doğumu bir, büyük bir travmaya neden olabiliyor bazılarında.
Evet.
Yani senin ilişkide kalma yılın dört oluyor ve ilişkide kalma yılında sen ayrılmış dahi, belki şey de merak ediyorum şu an, araştırma konusu ya. dört yıldan sonra belki karşıdaki insan, o insana olan aşkın da bitiyor ve tekrar yenilenmeye mi başlıyorsun acaba? Sen hiç böyle tecrüben var mı geçmişte?
Yani unutamama gibi bir durumum çok olmadı benim açıkçası.
Hı hı.
Ee, ya da hani bir insanda bağlı kalma, takıntılı olma gibi bir durumum yok. Ee, ama bakıldığında şimdi dört, on dört, yirmi dört olarak mı ilerliyor bu?
Ki yani bu evet aslında burada ben ilk on yıla bakıyorum.
Bu sistem.
Bu benim aynı zamanda doktora tez konum.
Hı hı.
İlk ona baktığın zaman dört yıl. E sonra baktığında mesela e, on dört yaşında aşık olduğunu hatırlıyor musun? İlk aşkın falan var mıydı? Kaç yaşında ilk aşkını yaşadın?
İlk aşkım anaokulunda vardı. <laughs> Yaşadığımı.
Mesela on dört yaşında ne vardı?
on dört yaşında, on dört yaşında da vardı bir aşkım.
Peki tamam, on dört yaşındaki aşkını bir hatırlasana, ne kadar sağlıklıydı veya değildi?
<laughs> Hiç sağlıklı değil. <laughs>
<laughs> Tam da bundan bahsediyorum ve çok böyle e, şey daha böyle yoğun duygu ve yapışma hissettiğini.
Evet.
Peki e, sen şimdi İstatistiğimize göre. Ee, otuz dört yaşındasın diyelim. yirmi dört yaşını hatırlıyor musun?
Hı hı. yirmi dört yaşımda hatırlıyorum, evet.
yirmi dört yaşında biri var mıydı?
yirmi dört yaşında da vardı.
<laughs> Ve o da genelde sağlıksızdı, değil mi?
<laughs> Aa, evet, o da çok <laughs> sağlıksızdı.
Ve bu arada şey de olabilir. dört dört yıl diye gidiyor ya ama senin kopma süren de var bu arada. Hmm. dört dört belki o sekiz yaşın, dörtten sonra sekiz, dört dört patern şeklinde olabilir. Ama bir ilişkide senin kalabilme süren dört yıl.
Hmm.
Yani ve bu e, paternde sağlıksız ilişkilerin döndüğü zamanlarda bunun, bu zamanlar olabilir. Yani on yılda bir dönebilir.
Yani ben şu an yirmi sekiz yaşındayım.
Hı hı.
yirmi dört yaşında sağlıksız ilişkim dört yıl bitti ve bitmiş yılındayım ve şu an nişanlanma evresindeyim.
Ve şu an demek ki o dört yıllık e, durumu atlatıp sağlıklı tarafına geçtin. Peki şeyi hatırlıyor musun? Anne aslında ya dört yaşında hani bir yıkım, yani bir kardeş doğumu tercih edilme durumu oluyor ya ne kadar kabullensen de.
Hı hı.
Hatırlıyor musun ya aslında annem babam beni seviyormuş veya kardeşin doğduğunda ne hissettin?
Kardeşimi çok kıskanıyordum. Daha doğmadan onu kıskanmaya başladım.
Hı hı.
Hatta annemin karnındayken küçükken işte e, istemiyorum ben bu kardeş deyip sürekli bağırırmışım.
Hı hı. Peki annem babam aslında beni seviyormuş ne zaman geçti? Bir dört yıl geçti mi arada?
Tabii ki geçti ama ortanca kardeşim de biraz daha büyüyünce o bebeklik evresini atlattıktan sonra artık e, iki çocuğa birden aynı ilgi ve sevgi verilmeye başladığında yani onun da doğup büyüdüğünü düşünürsek
Tamam, kaç yaşında fark ettin? İki, altı yaşında falan olabilir mi?
yani büyük ihtimal evet altı yedi yaşında.
Peki şu anki nişanlın kaç e, yıldır hayatında?
Yıl değil.
Kaç kaç aydır hayatı?
yedi aydır.
Yedi aydır. Kaç yıldır tanıyorsun? Var mı geçmiş tanınış sadece?
Yok. Evet.
Demek ki e, yedi aydır yani yaklaşık bir senedir bu duruma hazırsın. Sen üç yıl boyunca bak ne güzel bir şey çıkıyor. Kardeşin doğduktan üç yıl sonra evet artık ailem benimle ilgilenmeye başladı. Sağlıklı ilişkiye başlayayım deyip evlilik yolunda karar almışsın. Öyle gözüküyor şu an.
Evet, doğru bir karardayım şu an.
Hayır aslında <laughs> yani sağlıklı olduğu gözüküyor. Ee, yedi ayda karar verebildiğine göre bunun e, seni seni nasıl hissettiriyor aslında burada önemli olan o.
Hı hı. Bir şey daha sormak istiyorum. Erkek arkadaşımın kardeşiyle arasında da dört yaş var.
Hmm, Peki onun ilişkilerini de <laughs> sorgulayalım mı?
Aslında aynı matematiğe çıkmış oluyor bir noktada, değil mi?
<laughs> Aynı yaş mısınız?
Yok, o otuz iki yaşında. O benden dört yaş büyük.
<laughs>
Onda da dört var. Hep dört demişiz biz. <laughs>
Ben çok da şey, aa Neler buldu sır gibi ama aslında bunlar bizim bilinçaltımıza oynayan şeyler mesela. Benim e, kendimle ilgili bir şey bahsedeyim. Benim o ilk on yıllık evrem, ilk on yıl hani sıfır on yaş arasında e, şey var mesela. Benim beşinci veya altıncı yılımda, yaşamın beşinci altıncı yılında çok sağlıklı evlilik yapan biri var. Ve ben, benim hayatımda. Mesela senin var mı o zamanlarda?
Hı hı.
beşinci altıncı yılımda. Senin sekiz yaşlarında mesela olabileceğini düşünüyorum veya yedi yaşlarında.
Hı.
Benim gördüğüm ilk düğün, ilk nişan, ilk sağlıklı ve hala devam eden bir evlilik olduğu durumda. Ve benim genelde doğru insanla karşılaşıp karşılaşmama yılım iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıdır.
Hı. Benim kaç?
Burada <laughs> hesaplayalım.
Hemen benimkini de hesaplayalım.
Ee, ve yanlış olan yılımı söyleyeyim. <laughs> iki bin, bu on bir yılı yılları var ya, on birli yıllarıdır.
Evet. Hmm.
Ve ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kardeşimin doğum yılı da doksan birdir.
Aa,
Birdir yani. Kardeşimin yılı da birdir. Bunu bayağı bir...
aa, sizin de orada bir travma olmuş demek ki.
<laughs> Ben kardeşimden o kadar kıskanmışım, o kadar kıskanmışım ki kası fıtığı yapmışım artık yani kendimle, bana bakın. Yani bir kardeşim doğum yılı birdir ve birli sayılardır ve benim genelde hayatımı bu yıllarda tanıştığım insanlar genelde sağlıksızdır.
Hı hı. Hmm.
Ve travmatik, travmatize insanlardır. Ve ben de o arada duygusal boşluk hissederim. Bu arada yaşım ortaya çıktı.
<laughs>
<laughs> Çok söylemiyorum ama
Peki benim sağlıklı yılım ne? Onu da bir hesaplayalım.
onu senin geçmişine bakmamız lazım.
Hmm.
Sen ilk yapılan düğünü hatırlıyor musun hayatında?
Hatırlıyorum.
Kaç yaşındaydın?
Ee, ya ilkokul altı yedi. sekiz yoktur.
<laughs> Çok da tesadüf değil galiba o zaman.
Evet.
Yani tanışma yılı, işte ne bileyim nişanlanma yılı benim şey hayatımın ilk beş altıncı yılı şeklinde. Çünkü ben e, yani e, son zaman, geçmiş zamanlarda çok kötü bir insanla tecrübe yaşadım. Hani çok kötü bir tecrübe yaşadım.
Hmm.
Kendisi bağımlı takıntılık geçirdi. Hani yani o da iki bin yirmi bir yılıydı. <laughs> Ve bunların hepsini paylaştırınca aslında geleceği görmek de çok e, anormal olmuyor.
Aa.
Hani diyorum ki Aydan'a ne olur hala bekar kalırsan iki bin yirmi, iki bin otuz ve iki bin otuz birden uzak dur. <laughs> Evleneceksen, biz ilişki yapacaksan şu aralar yap.
Yani sizin e, iki bin on bir, benimki de iki bin yirmi dört mü olmuş oluyor sağlıksız yılım?
Kardeşinin doğum yılı ne?
iki bin iki.
Söyleyeceğim. iki bin iki. iki bin ikiyi geç, iki bin ikide ne var? Mesela iki bin yirmi ikide ne vardı?
iki bin yirmi ikide çok kötü bir ilişkim vardı.
<laughs> Örnek veriyorum.
<laughs>
Yani bunlar şu an benim analiz ettiğim istatistik. Ama e, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi beş yani sen üç yıl sonra e, evet artık hani dedik ya üç yıl sonra annem babam beni seviyormuş dediğin için şu an bir ilişki başlatmışsın.
Zaten e, mental olarak da psikolojik olarak da kendimi hazırlamıştım aslında bir şeylere bu zamana kadar. Artık sağlıklı bir ilişkim olacak. Kendimi de düzelteceğim ve karşı taraftan da ne istediğimi bileceğim deyip kendimi çok hazırladığım bir noktada zaten ben tanıştım.
Aslında şeyi çok merak ediyorum. Kardeşini çok kıskanmıştın ya. iki bin yirmi ikideki e, insanını çok kıskanıyor muydun? Bak mesela burada bir şey daha bulabiliriz. Onunla ilgili paranoyaların, şüphelerin veya kıskançlık krizlerin var mıydı?
Evet vardı.
<laughs> İşte hani bu e, falcılar, büyücüler, hacılar, hocalar okey bir yerde e, hocalar demeyeyim de işte.
Hı hı.
E, bunları, ay pardon yanlış kelime kullandım. Falcılar, büyücüler var ya.
Hı hı.
Biz bunları çok böyle veya yedi yedi yediye çok önemli. Aslında biz hayatımızın kaderini biliyoruz. Çünkü bilinçaltı biliyor. Çünkü bizim Freud işte ne bileyim Freud'un yaptığı gibi işte Jung'un yaptığı gibi psikolojiyle o kadar fazla bağlantısı var ki. Sen bana şu an çok e, nişanlının ismini bilmiyorum.
Hı hı.
E, zaten burada da bir konuşma yapıyoruz. Dış ses olarak yapıyoruz. Senin e, bilgilerini de vermeden gönüllü olduğun için ben senin nasıl gelecekte ilişki yaşayacağını, nasıl evlilik yaşayacağını çıkarırım sana.
İkinci kardeş çok önemli değil yani.
Yani zaten burada şey yaptın, onu idrak ettin, gördün. İkinci kardeşin e, etkisini şu an e, bilmiyoruz üzerindeki. Zaten sen burada tercih edilmişliği yaşadın. Hani biliyorsun. Yani sonra dedin ki aslında annem babam beni çok seviyor. Ve e, on dört yaş var değil mi diğeriyle arasında?
Evet.
E, on dört yaşı da artık birazcık daha böyle e, idrak edebilecek durumdasın.
Tabii canım.
E, çok da tercih edilmişlik duygusunu yaşadığını düşünmüyorum ama bu kardeş doğumu. Şeyi çok merak ediyorum. Bunu kendim itiraf edeyim. Tek çocuklar nasıl ilişki kuruyor acaba? Hani yıkımı. Mesela benim bu aralar merak ettiğim konu bu.
Evet.
Tek çocuklar nasıl ilişki kuruyor?
Benim çevremde tek çocuk olup e, annesiyle babasıyla çok güzel ilişki kuran bir arkadaşım var.
Hı hı.
Üç kişilik gerçekten dışarıdan gözüktüğü kadarıyla mükemmel bir aile yapıları var. Ama mesela ilişkileri e, kızın çok fazla sağlıklı değil.
Buldum.
Ve çok ilişkilerini çok duygusal yaşıyor. Çok yükseklerde yaşıyor. Sonra bir anda bitiyor. Sonra farklı bir kişiyle tekrar çok yüksekte yaşıyor.
Ama bağlanma stiliyle alakalı. Anne baba sürekli yağdırıp yağdırıp geri çekildiyse, yağdırıp yağdırıp geri çekildiyse o çok başka.
Hmm.
Ben buldum. Sordum sorunun cevabını buldum. X kişisiyle Y kişisi var bende. Ee, bu arada analiz ederken bunlar yedi yıl birlikte oldular. Tek çocuk bu ikisi de. İkisi de ailesiyle arası da iyi. Tamam bağlanma stili ama şu an onlar da evliler. <laughs> Ve hiç yani üniversite zamanında başladılar.
Hı.
O çocukluk kısmını geçiyorum yani. Çünkü artık çocukluk kısmında aşık oldum falan sanırsın ya birazcık o şeydir böyle ay tatlı tatlı.
Hı hı. Evet evet.
Üniversitede bir sevgili oldular. Yaklaşık on dört yıldır hala birlikteler. Tek çocuk ve bunlar.
Belki de e, daha önce hiç e, kıskançlığı yani küçüklük yaşlarında anne baba tarafından işte bir kıskançlık ya da arka plana atılma duygularını yaşamadıkları için.
Hı hı. Ve çok özgüvenliler ikisi de, biliyor musun? Tercih edildim hani yani hiçbir şekilde terk edilme korkuları yok. Tamam, bağlanma stillerine okeyim ama ikisine de bakıyorum şu an. İsim vermediğim için daha iyi konuşuyorum.
Hı hı.
Acayip şekilde özgüvenliler ve e, sevdiği, evlendiği artık insanları etrafında döndürebiliyorlar. İki tarafı, ikisi de. Demek ki bu kardeş doğumu hakikaten travma mı? Ne diyorsun?
Olabilir. Ya peki bu çok kardeş olanları ne yapacağız? yedi sekiz kardeş olanları.
İşte artık bir kere atlattı ya. Ama şimdi ortancı çocuğu mesela bir tek çocuğu çözdüm. Şimdi de ortancı çocuk var mesela.
Evet.
Ortancı çocuk neye göre hareket ediyor?
Onda da e, ondan büyük bir abla ya da abi oluşu onu daha geri plana atıyordur belki. İlişkilerinde de belki onun şeyini hissediyordur.
Ya da zaten hayatımda birinin olması, e, mesela şu an kız kardeşinin, ay, erkek kardeşinin, e, ortanca erkek kardeşinin sevgilisi bilir misin geçmiş tarihini?
Erkek. Çok da paylaşmaz benimle, bilmem.
Var mı peki şu an hayatında biri, biliyor musun?
Var diye biliyorum.
Hı hı. Yani aslında burada yine e, ka- şey kaotik kaotik değil de karışık olan ortanca çocuk nasıl ilişki yaşıyor acaba? Küçücük çocuk zaten hani ben diye geçiyor da ortanca çocuğun bu ka- e, dönen karmik mi dedi ne diyoruz ona artık hani dönen e, paterni, karma değil de dönen paterni nasıl acaba?
Hı hı. Karma. Evet. Hmm.
Yani büyük ihtimalle o da zaten olduğu için e, çok ortanca çocuklar biraz ortada kalıp kimlik sorunu yaşıyor olabilirler.
Evet.
Mesela araştırma konusu olabilir ama e, büyük çocukların yaşadığı böyle bir durum var.
Bence de var. Ve bence büyük çocuklar ailenin her zaman daha olgun, ya olgun olmasa bile zaten o olgunluk sıfatı bence büyük çocuklara yükleniyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela baskıcı ailede büyüyen bir genç kız üniversitede yurt dışına çıkıp üniversite okuyabilir.
Hı hı.
Ya da yurt dışına geçtim.
Hı hı.
Bazı şehirlerde hala var. Şehir dışına üniversiteye çıkmasına bile izin vermeyen aileler var.
Hı hı.
Mesela diyelim abla şehir dışına Ağrı'dan İstanbul'a geldi üniversite okumaya.
Hı
Abla bir yolu açtı yani diğer kardeşlerine. Artık ondan sonraki kardeşleri onun izinden çok rahat bir şekilde yürüyebilecek bence.
Hı hı. Ay çok çok özür diliyorum anne babalardan ama ilk çocuk sizin denemeniz oluyor. <laughs> Ya çok
Evet ya, gerçekten. Bütün çileyi ilk çocuklar çekiyor ya.
yani denemeniz oluyor ya.
Son, en sonda <laughs> çocuklar gerçekten inanılmaz şanslı bence.
E şey, şöyle hitap edeyim, isim verecektim az kalsın. Tatlım sana şunu söyleyeyim. Bir, ben fal, fal bilmem. Yani geleceği işte büyük bunlarla çok, bunun başka tarafı da var ama ben geçmişten geleceği görebiliyorum. O yüzden e, oturup psikolog olarak çok tuhaftır ama benim geçmişim yedi yaşından beri insan gözlemlediğin için e, ben otursun karşıma bir insanın geleceğini anlatayım. Tabii bu çok kötü bir şey ama fal bakmaya dönüyor fakat hissettiğini bile hissedebiliyorum. Bunu neden bağladım? Şu an geçmiş, geçmişin nasıl geleceğe bağladığını gördük aslında. Hep diyorum geçmişimiz.
Evet.
Hatta bir türlü seninle bunu çözememiştik. Geçmişimiz kaderimiz olmasın ne aydan bu hani anlatalım gibi.
Hı hı.
Bak doğdun, büyüdün ve bir baksana.
Evet.
Hayat, yirmi sekiz yıllık hayatının paternine bir bak. Veya ben bakayım. <laughs>
Aslında hepsi matematik olarak hesapladığında bile her şey ortaya çıkıyor yani. Her şey, ya biz planlamadan oluyormuş zaten. Her şey belli gibi.
Kesinlikle belli. Yani bu bellilik e, biz şey var. E, kader zaten e, biz doğmadan yazılıyor ama şöyle bir şey de söyleniyor. E, söyledim mi ben kader gayrete aşıktır konuşmamızda geçmedi değil mi?
Yok, hayır.
Kader Farabi'nin bir sözüdür. Kader gayrete aşıktır. E, çabalarımız var. E, çabalarımız bizi geleceğe, yani bugünü şekillendirirsen geleceği şekillendirirsin. Yani çalışmadan para kazanabiliyor muyuz? Oturdum evet. Yani hareket etmemiz lazım.
Hı hı.
E bir de zaten İslam dinine göre işte ne bileyim İncil'de falan da çok fazla e, kaderden bahsedilir. Yani biz insanların kaderini onların çabalarına bağladık. O zaman tamam mutlak kader yok.
Evet.
E, bizim geçmiş öğretilerimiz geleceğimizi yansıtıyor.
Evet.
Oh, çok konuştum yine. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.